Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlere bir duyuru yapacağım. Şey, bu duyurumuz birazcık saçma olabilir. <laughs> Sen başla ilk önce. Yok canım, sen başla. Yok yok. Evet arkadaşlar. Birazcık saçma video söylemiş olabiliriz. Ama gene de ben bir söylemek istedim. Bu arkadaşlar yakındayız. E, yeni minişler alıyoruz. Bu yüzden onu e, böyle çekiliş çekiliş nereden çıktı ya? Pardon. <laughs> Sana söyleyeceğim işte. <laughs> Ee, işte arkadaşlar onu açma paketi falan videosu çekeceğim. Yakında tavşan miniş, kuş miniş ve bütün yavrular küçük şeyler falan sipariş ettireceğiz arkadaşlar iki yüz yetmiş dokuza. Ee, şey hepsi buradan sipariş ettireceğiz. Bu yüzden arkadaşlar bunu duyuru yapmak istedim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben hiç konuşmadım. Evet, çok heyecanlıyım. Keşke ben duyuru yapsaydım. Arkadaşlar bu arada e, normalde sen gider misin? Biz arkadaşlarla konuşma yapıyoruz. Normalde arkadaşlar açılış paketini ben yapmak istiyordum. Ee, yani açılış paketini ben yapmak istiyordum ama e, işte kurdele de istedi, yani ben yapmak istiyorum dedi. Ben yapacağım, bana ne? Sen her zaman yapıyorsun. Buldum, o zaman oylama yapalım. Tamam. Arkadaşlar o zaman yorumlara en çok kurdele mi yazacaksınız yoksa Ceylan, e, Ceylan nereden çıktı? Çikolata mı yazacaksınız? Bakın benim ismim Çikolata, ne olur çikolata yazın. Ay beni çok seviyorsunuz. Tabii ki de kurdele yazacaksınız. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Size sadece duyuru yapmak istedik. Hoşçakalın. Videoyu kapatalım. Videoyu kapatmayı ileride. Şu taraftan.